Bandırma Yeşilçomlu'da pastörize yumurta tesislerinde un akıtan diye bilinir. Burası her türlü sanayi imarına açık bir bölge. Soğuk hava deposu, benzinlik ruhsatı. Şu anda yeni verdiğim yer un siloları, un fabrikası yeridir. İnşaatımız buraya başlayacak. Şöyle. Bunun yanı Bandırma Susurluk, yani Bandırma İzmir asfaltına cephe. 70 dönüm. Arkası köy kadastro yolu. Bu koru içinde. Yani soğuk hava deposu bir tesis yaptığınızda asfalt boyuna buraya bir tesis yaptınız. Her türlü izin çıkıyor. Muntazam göl manzaralı, kuş cenneti, Milli Kuş Gölü, Milli Parkımız var. Burada evinizi, göl manzaralı evinizi hobi bahçelik olarak da yapabilirsiniz. Koruda 70 dönümün içindedir. Yan emsalden imar daha kolay çıkar şimdi. Çünkü artık izinleri alındı un fabrikamızın, un silolarımızın yeri. Sertifikalı buğday alımı, verimi her türlü olacak.
Köşe başına ekelim yollarını gözlerim.
70 dönüm. İstediğiniz imarı çıkarttırabiliyoruz. Projenizi yapabiliyoruz. İnşaatınızın başından sonuna kadar sizinleyiz. Burası ota biçilen yerin olduğu yer, fabrikamızın olacağı yer. Bu sınırı da 70 dönüm satılık olan yerimiz. İstediğiniz tesisi yapabiliriz. 70 dönüm. Suyu, elektriği hepsi mevcuttur. Ana asfalta cephe.